Yeni öğrendiğim bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Çok ünlü bir profesör varmış. Ünü dünyaları aşmış. Gazetecinin biri bu profesörün hayatını merak etmiş, araştırmış. Profesörün bir tane kardeşi çıkmış. Onun bulunduğu ülkeye gitmiş. Onunla tanışmaya bir bakmış. Sokaklarda berduş vaziyette alkol alan, dilenen bir tip. İkisine de, yani profesöre de kardeşine de aynı soruyu sormuş. Sizi bu noktaya getiren ne oldu? İkisi de aynı cevabı vermiş. Babamdan dolayı demiş. Babasını araştırmış. Babası da berduş. İpe sapa gelmez. Böyle sokaklarda yatan kalkan bir tipmiş. Profesör babasının böyle olması sebebiyle ben babam gibi olmayacağım demiş ve o babası gibi olmamış. Kardeşi ise babam benim neydi ki ben ne olacağım demiş, babasının yolundan gitmiş. Yani hayat bize sunulanların kendisi değil sadece. Bizim kendi tercihlerimizden oluşuyor.